Dedi ki her şey aslı ve neslu. Her şey aslına rücu eder. Bunu Yüce Rabbimizin kelamı böyle söylüyor. Şimdi buradan tüm insanlığa sesleniyorum. Tüm insanlığa. Dünyada tek bir kurtuluş var. Bu kurtuluşun ismi de Büyük Kurtuluş. Bir gün Resulullah, Muhammed Resulullah namazgahında oturduğunda Hazreti Ali kapıdan içeriye giriyor. Şöyle bir şey söylüyor. Ya Resulullah diyor. Hep bu ileriki inanmışlardan bahsediyor. Kimdir bunlar diyor. Resulullah da dönüyor Ali'ye şunu söylüyor. Çok mu diyor merak ediyorsunuz? Evet çok diyor merak ediyoruz. Bütün diyor sahabe, yani sahabe dediği zaman inanmış insanlar, işte Ahmet'i, Mehmet'i, Hasan'ı, Hüseyin'i inanmış insanlar. Çağır diyor bütün diyor sahabelerini diyor, anlatayım diyor. Hazreti Ali bütün sahabeleri çağırıyor. Sahabelerin içerisinde kadınları, erkekleri, hepsi namazgahta oturuyorlar. Başlıyor Resulullah anlatmaya. Öyle bir gün diyor gelecek ki, o kadar çok cami, o kadar çok kilise, o kadar çok havra olacak ki diyor. İşleri de diyor hınca hınç insanlarla dolacak. Fakat diyor, kalpler diyor bomboş olacak. Güneş diyor hep doğudan doğar. Ama diyor alemlerin Rabbi Allah'ım şahidimdir ki diyor, bir gün o güneş Mezopotamya'nın tam batısından doğacaktır diyor. Şimdi bu Resulullah'ın anlatmış olduğu gerçek sahih hadisler deniliyor. Sahih hadisler deniliyor. Ama bugün bakıyoruz, emin olun arkadaşlar, Resulullah yaşasa bin dört yüz senedir bu yazılan hadisleri okusa Allah şahidimdir hala bitiremez.
Şimdi güneş batıdan doğar dedikleri zaman yazmış hadis yazanlar. Yazmışlar, önüne gelen yazmış, önüne gelen yazmış. Amerika gibi yerde hadisleri yasaklamışlar. Amerika'da. Düşünebiliyor musunuz? Şimdi Resulullah bu hadisini bazı yorumcuları, yorumcular şunu söylüyor. İşte güneş batıdan doğduğunda kıyamettir. Orada Resulullah şunu söylüyor. O diyor İslam'ın güneşi diyor bir gün diyor o Mezopotamya'nın tam diyor batısından doğacak. Şimdi bakıyoruz. Allah şahidimizdir. Tam batısı da Kadıköy'dür. Tabii ki burada ilk Resulullah'ın hadisiyle başladık. Tabii ki bunun yorumunu bazı insanlar o kadar çok apık sapık değiştirmişler ki yani insanları hurafelere boğmuşlar. İşte camide, camilerde insanlara Kur'an'dan uzaklaşmış, çok şaşılacak bir şey. Hep rivayetlere göre, rivayetlere göre. Ya kardeşim buradan soruyorum. Ne rivayet? Ne demiş Resulullah son veda hutbesinde? Ben demiş sizlere en büyük mucize olan Allah'ın kelamı demiş, Kur'an-ı Kerim'i bırakıyorum. Sakın demiş benden dolayı, sakın benden dolayı hadis demiş yazmayın demiş. Bu tarihte yazılanları da toplatmış, yaktırmış. Şimdi insanlar hadis nedir? Kur'an-ı Kerim'deki ayet nedir bilmiyor. Öyle bir duruma getirmişler ki hadis ne diyor, ayet ne diyor? Biz şuradan bütün insanlığa seslenmek istiyoruz. Dedik ya dünyada tek bir kurtuluş var. Tek bir kurtuluş. O kurtuluşun merkezi şu anki bulunduğumuz Kadıköy'deki bu binadır. Şimdi dönelim Resulullah bu anlatmış olduğu hadise. Dedi ya, güneş bir gün tam batıdan doğacak.
Evet, o gün çok yaklaştı. Çünkü bu Kuvayı Milliye Allah'ın yüce kelamı olan Kur'an-ı Kerim'in yüz on dört tane sürenin tamamını anlatacak ve bunun üstüne de semanın ilmini anlatacağız Allah'ın izniyle.